Lardan aşacağız.
İyi bir tarihçi olarak.
Türklüğe şan katacağız.
Ankara.
Kızlar dura dura hiç olur, oğlan dura dura koç olur.
Ankara'da bir hoca var, üfledi mi uçurur. Biz de Ankara. O ben oluyor.
5 dakikada da uçurabilirim ama yanlış anlaşılmasın yine de. Biz dersle uçuralım, değil mi?
Yarıçap Yayınları YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Cihat Hoca. Yine karşınızdayım. Bugünkü konumuz ne? Bugün de yine ÖSYM'nin çok sevdiği bir konu, Atatürk İlkeleri. Evet arkadaşlar, sizler bu konuyu biraz böyle gözünüzde büyütürsünüz. Ben bunu biliyorum. Çünkü diğerlerinde hep alıştınız. Anlaşma maddeleri, işte hemen ezberleyelim. Savaşta şu oldu, şu kazandı, şu kaybetti. Bizim için artık bu biraz daha soyut geliyor. O yüzden burayı, ama unutmayın ki 5 dakika sonra bununla ilgili hiçbir probleminiz kalmayacak. Evet, Atatürk ilkeleri. 6 tane ilkemiz var. Cumhuriyetçilik, milliyetçilik, halkçılık, devletçilik, laiklik ve inkılapçılık arkadaşlar. Bu ilkeler önemli. Bu ilkeleri soruda görebilirsiniz. Bu ilkeleri ama soruda nasıl görürsünüz? Bu ilkeyi Mustafa Kemal'in bir sözü üzerinden hangi ilke vurgulanmaktadır diye görebilirsiniz. Bu ilkeleri yapılan bir inkılabın hangi ilke doğrultusunda olduğu anlamında görebilirsiniz. O yüzden burada ben size neyi anlatmaya çalışacağım? Burada nelere dikkat edeceğiz? Bunları unutmayalım. Atatürk ilkeleri birbirinin tamamlayıcısıdır arkadaşlar. Yani birbiriyle bağlantılı olabilir. Bir inkılap birden fazla ilkeyle ilgili olabilir. Burası en önemli. Şuraya bir yıldızı ben atayım da en önemli şey. Arkadaşlar burada sakın ezber yok. Lütfen. Çünkü size bir örnek vereyim. Saltanatın kaldırılması. Eğer ki size halk egemenliği önündeki bir engelin kalkması anlamında söylerse cumhuriyetçilik dersiniz. Ama saltanat kaldırılarak halifeliğin kalkması da kolaylaştı anlamında verirse laiklik dersiniz. Saltanat kaldırılarak ayrıcalıklı bir ailenin ayrıcalığı ortadan kalktı derse halkçılık dersiniz. O zaman hangisini ezberleyeceğiz? Demek ki ezberlemek yok. Evet, sorularda ne yapacağız? Bize verdiği ÖSYM'nin vurgulara göre sorularımızı çözeceğiz. Cumhuriyetçilik ve laiklik burada vazgeçilmez olduğunu unutmayacağız. Taklitçi değildir. Yani kimseden özenmedik kardeşim. İmitasyon yok bizde. Bizde hep içimizde milli kaynağı milli kültürdür. Bunu unutmayın. Mustafa Kemal bunlar için büyük uğraşlar vermiştir. Ve tekrar söylüyoruz. İnkılaplar ile ilkeler ilişkisini ezberleme, mantık yürüt. Bizim en önemli olayımız. Geldik cumhuriyetçilik artık. Bunlarla ilgili size biraz anahtar kelimeler. Bunlara dikkat edeceğiz, tamam mı? Şimdi yönetim biçimi olarak millet egemenliğine dayalı cumhuriyet rejimini kabul edip bunu bir yaşam biçimi olarak benimsemek cumhuriyetçiliktir. Yani arkadaşlar sorularda yönetimsel, siyasi mesajları görüyorsanız aklınıza cumhuriyetçilik gelecek. Nedir anahtar kelimelerimiz? Adam soruda size egemenlik, milli irade, seçim, seçme ve seçilme, meclis, demokrasi, siyasi parti ve benzeri kelimeler söyleyebilir. Evet Şahin, buradan ne anlıyoruz?
Yönetimsel değil mi mesajlar?
Yönetimsel, evet.
Kesinlikle. O yüzden bunu unutmuyoruz. Bir de şunu unutmuyoruz. Yapılan çalışma Cumhuriyet'in rejimini güçlendiriyorsa ya da kapsamını genişletiyorsa yine Cumhuriyetçilik ilkesidir. Mesela kadınlara seçme ve seçilme hakkının verilmesi. Atıyorum 15 milyon kişi oy kullanırken kadınların da dahil olmasıyla belki de 30 milyon kişi oy kullandı ve kapsam genişledi mi? Genişledi. Geldik diğer ilkeye, milliyetçiliğe. Bizden bahsedecek arkadaşlar. Türklükten, millilikten bahsedecek. Bizim için olan, bizim yararımıza olan. Bu anlamda milliyetçilik, ha şunu da unutmayın. Atatürk milliyetçiliği ırksal birliğe dayanmaz. Bunu da dipnot olarak hemen size söyleyeyim. Evet, mesajlarda Türklük mesajı ve birlik mesajı önemli arkadaşlar. Anahtar kelimeleri ne? Dil, tarih, milli kültür, vatan sevgisi, bağımsızlık, ülkü, millet, örf ve adet. Bu da bu ilkeyle ilgili sorularda görebileceğiniz anahtar kelimeler. Ama şunu da uyarayım ben sizi. Hemen metnin içini okurken girişte size bir kelime verir, hemen atlamayın. Belki devamında başka bir mesaj verebilir. Metinlerimizi tamamen okuyalım. Ama bu kelimeleri de tabii ki okurken arayalım. Nedir mesela buna örnek verebileceğimiz? Türk Tarih Kurumu'nun kurulması, Türk Dil Kurumu'nun kurulması. Gördüğünüz üzere içinde ne var hep? Bizden mesajlar var mı? Var. Diğer iki ilkeye geçeceğiz şimdi. Nedir o? Halkçılık. Arkadaşlar şunu unutmayın ki halkçılık eşitliktir. Nasıl yani? Bu kadın erkek eşitliği de olabilir, toplumsal alanda eşitlik olabilir, zengin fakir eşitliği olabilir, ağayla maraba eşitliği olabilir, her eşitlik olabilir. Bizim mantığımızda eşitlik var. O yüzden halkçılıkta eşitlik. Ha, tek eşitlik mi? Hayır. Buraya biraz eklemeler yapalım. Nedir o eklemeler? Halk yararına yapılan çalışmalarda. Hocam o zaman bütün inkılaplar halk yararına yapıldığı için hepsinde halkçılık var mı diye sorarsanız evet var. O nasıl ayıracağız? İşte mesajlarla, size vereceği kelimelerle, yaptığı vurgularla bu şekilde ayıracağız. Unutmuyoruz. Ne demek sosyal devlet anlayışı? Halkı yararına devletin hiçbir beklenti beklemeden hizmet etmesi demek. Yol yapması, köprü yapması, okul yapması ya da bugün pandemide aşıları ücretsiz yapması Türkiye Cumhuriyeti'nin bir sosyal devlet olduğunu gösterir. Anahtar kelimelerimiz nelerdi? Eşitlik demiştik, sosyal devlet, ayrıcalıksızlık. Evet, kimseye ayrıcalık yapmayacağız. Şahin'e de yapmıyoruz, bana da yapmıyorsun Şahin sen. Burada herkes halkçılık mantığında çalışıyor. Hiçbir sıkıntı yok. Evet, adalet önemli, topluma hizmet. Bu da halkçılık. Ne gelecek aklımıza halkçılıkta? Türk Medeni Kanunu. Neden? Çünkü kadın artık erkekler gibi mahkemede şahitlik edebilecek. Boşanma hakkı var. Bununla birlikte mirasta eşitlik var. İstediği meslekte çalışma var. Yani bir eşitleme var mı? Var. Eşitlik ve hizmet, halkçılık bizim için önemli. Geldik laikliğe. Arkadaşlar, laiklik elden gitmez. Bunu bir defa unutmayalım. Bir tane dayımız vardı ya, laiklik elden gidiyor diye bize bunları bahsediyordu. Laiklik öyle kimsenin elinde olan bir şey ya da yapılan bir çalışmayla gidebilecek bir şey değil. Laiklik dinsizlik değil ki. Laiklik bir devletin bütün dinlere eşit yaklaşması demektir. Bu anlamda da baktığımızda aslında sizlere din, inanç ve vicdan özgürlüğünü öngörür. Yani sorularda da size dini mesajlar veriyorsa hangi ilke gelecek aklımıza arkadaşlar? Laiklik ilkesi gelecek. Tabii ki direkt dinden bahsetmeyebilir.
Bazen unutmayın ki arkadaşlar. Der ki mesela biz artık kanunlarımızı eskiden olduğu gibi değil de akılcı ve bilimsel yolla yapacağız. Yani eskiden kastı ne? Osmanlı Devleti'nde İslami kurallarla kanun yapılıyordu. Artık akılcı bilimsel, yani dinin yönetim üzerindeki etkisi gitti. Kanun üzerindeki etkisi gitti mesajı. O yüzden de biz de akıl ve bilim gibi kelimelerde laiklik de önemli. Tekrar söylüyoruz. Laiklik dinsizlik değil, tüm dinlere ve inanç gruplarına eşit olmayı öngörür. Eşitlik diyorsa hakçılık da var. Zaten ne demiştik? Bütün ilkeler birbiriyle bağlantılı. O yüzden unutmayalım. Tekrar din ve vicdan hürriyeti, akılcılık, bilimsellik, inanç, saygı, hoşgörü, bunlar laikliğin temel kelimeleri. Sorularda bunu unutmayalım. Evet, geldik son iki ilkemize hemen. Devletçilik. Devletçilikte ne var? Devletçilikte ekonomi var. Aman diyeyim, bu devletçiliği görünce yönetimsel bir şey gelip de aklınıza cumhuriyetçilikle karıştırmayın. Lütfen, burada tamamen ekonomi var. Bu aynı zamanda bizim ilk yıllarımızda Mustafa Kemal'in de önderliğinde ekonomi politikamızdı. Bunu da unutmayalım. Evet, şöyle söyleyeyim. Yani sorularda ekonomi mesajı alacaksınız, para mesajı alacaksınız, iktisat, ekonomi demek, yatırım, kalkınma, sermaye, sanayi, fabrika, bunlar hep ekonomik mesajlar. Bunları aldığımızda hangi ilke gelecek akla? Devletçilik. Geldik inkılapçılığa. Evet arkadaşlar, aslında bütün inkılaplar adı üstüne inkılapçılıktır. Nasıl ayırt edeceğiz? Diğer ilkelerin mesajı yoksa tamamen yapılma amacı yenilik, çağdaşlaşma ve çağa ayak uydurmaysa aklımıza hangi ilke gelecek? İnkılapçılık gelecek. Unutmayalım, aklın ve bilimin önderliğinde daima ilerlemeyi öngörür. Çağın gerisinde kalmama, hep iyisine ulaşma düşüncesidir inkılapçılık. Dediğimiz gibi anahtar kelimelerimize de bakalım. Çağdaşlaşma, yenilik, gelişim, değişim, modernlik, dinamizm. Evet, hep güncellemeye, hep yeniliğe, hep ilerisine hedef veren kelimeler göreceksiniz. Tekrar söyleyelim, bütün inkılaplarda aslında inkılapçılık ilkesi var. Evet, son olarak sorumuza geçtik. Sorumuz şu: Atatürk ilke ve inkılaplarının temelinde yer alan esaslar tam bağımsız şekilde yaşamak, milli egemenliğin hakim olması, akılcı ve bilimsel, dinamik bir şekilde çağın şartlarının üzerine çıkmaktır. Yaşanacak bu esaslar milli birlik ve beraberlik doğrultusunda vatan sevgisinden alınacak güçle korunacaktır diyor. Burada hangi Atatürk ilkesine vurgu yapılmamıştır? Arkadaşlar, temelinde yer alan esaslara baktığımızda tam bağımsızlık ve milli egemenlik mesajı. Milli egemenlikten cumhuriyetçilik diyeceğiz. Akılcı ve bilimsel dediği için laiklik diyeceğiz. Dinamik bir şekilde çağın şartlarının üzerine çıkmaktadır. Burada zaten ne var? Arkadaşlar, çağın şartlarının üstüne çıkmaktan da İnkılapçılık diyeceğiz. Milli birlik ve beraberlik doğrultusunda vatan sevgisinden de bahsettiği için milliyetçilik diyeceğiz ama ekonomiyle ilgili bir bilgi olmadığı için devletçilik yok diyeceğiz. Cevabımız o yüzden E şıkkı olacak. Evet arkadaşlar, Gördüğümüz üzere bugün ilkeleri anlattık. Başka bir videoda yine sizin için aralardan seçtiğimiz konularla devam edeceğiz. Ama bunun için tekrar söylüyorum, Yarıçap Yayınları YouTube kanalına abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı ve arkadaşlarınıza da paylaşmayı lütfen unutmayın. Görüşürüz.